Selamun aleyküm. Bugün aşı videosuna devam ediyorum. Euphorbia Trigona. Bunu daha önce denememiştim. Fakat denemekten zarar çıkmaz mantığıyla birkaç tane denedim. Hepsi tuttu. Şimdi onun videosunu göstereceğim. Videoda göstereceğim. Belki birisine faydalı olur. Evet, hepsi oluyor aslında. Yüzlerce, binlerce var. Şuradan keseyim. Tabii tek elle videoyu tutuyoruz. Sıkıntı. Evet, şöyle bir süt. Süt derken bilinen süt değil tabii ki. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi trigonayı kestik. Bunu köklendirmek için 4-5 gün kurutuyoruz. Kurutma esnasında içinde zaten yeteri kadar su var ya da besin var. Burayı da keseceğiz. Ve şu kaktüsün göstereyim hemen. Mesela bir tanesini, hepsi olur. Küçük olan hepsi olur. Sıkıntı yok. Yani şu ana kadar sıkıntı yaşamadım. Belki de bunda sıkıntı yaşarız, bilemiyoruz. Ama rahat bir işlem. Burada yeşil aksam, yani klorofil olmadığı için büyümede problem oluyor. Ne yapacağız? Bu yeşil aksamı kök niyetine kullanacağız. Şöyle. Bu kalınlaşırken, yani aylar içinde bu da büyümeye devam edecek. O sırada kökler çıkacak. Hayatını bir şekilde sürdürmeye çalışacak. Bunu bu şekilde hemen toprağa ekmiyoruz. Kuruması lazım 4 gün. O sırada aşı da zaten tutuyor 4 gün içinde. Belki de 3 gün, 2 gün de olabilir. İşleme başlamadan önce şöyle daha önce bir deneme yapmıştım. Şöyle. Şu kırmızı.
Evet, tuttu yani. Tabii köklendirme, bu da kuruduğu için artık bunu toprağa bırakacağım. Hafif nemli toprağa. Bu şekilde köklenecek. Bir yandan da bunlar büyümeye devam edecek. Bu şekilde işte <clears throat> faydası olması dileğiyle videoları çekiyoruz. Birisine faydalı olsa dahi yeter. Değil mi? Artık kendi çalışmalarımda iyi bir hatıra oluyor. Tavsiye ederim yani, biraz cesaret. Tabii bununla bıçakla olmaz yani. Olur belki de ama jilet daha rahat. Jilet daha rahat olduğu için isterseniz önce şundan başlayayım. Şuradaki sütü de göstereyim. Yani yeşil kabuğun hemen arkasından çıkıyor. Ortasında aslında o zehirli süt yok. İşte o ortasını tutturacağız. Şöyle. Yani kaktüse değmesin diye yanları kesiyorum. Tamamdır. Şimdi sıra bunda. Aslında önce kırmızıyı kesseydim ya. Çünkü süt bulaştı. O zehirli eğer. Belki de kırmızı kaktüse zarar verebilir. Değil mi? İşte her gün bir tecrübe kazanıyoruz. Arkadaş o kadar küçük ki.
Evet, jilet olması iyi oldu ya. Cırt diye hemen kestik. Evet, bunun ortasıyla diğerinin ortasını yapıştıracağız. Şöyle kağıt bir bant kullanıyorum. En zor iş bu. Yani bu bantlama olayı gerçekten sinir bozucu. Kaygan olduğu için. Yani elin alışması lazım. En çok zorlandığım yer burası işte. Şöyle. İnşallah tutar. Ne bileyim. Düşmesin diye şöyle tutayım. Arkadaş elime de yapışıyor. Çok şükür. Şöyle biraz daha yoklayalım. Şöyle bastıralım hafiften. Tamam. Şimdi bu dik vaziyette böyle bekletiyoruz. Tabii aslında şunun üzerine bir kağıt koysaymışız. Şimdi bantı da çıkarmak sıkıntı olacak. Ya sonuç olarak işte bunlardan bazılarını bant yapıştırmadan öyle üzerine bıraktım. Bastırdım şöyle bir iki kere hafiften. Yani tuttu.
Şimdi bunları toprağa buluşturacağız. Bunu da 2-3 gün bekleyip tekrar kontrol edip toprağa buluşturacağız. Evet, toprakla buluşturduk. Nemli bir toprak. Haziran ayındayız. Her şey uygun. Bekleyeceğiz. Peki, kolay gelsin, iyi günler.